Amerika'da gelişen olaylar, hatta Avrupa'ya, dünyaya yayılmasında gelişen olaylara baktığımız zaman
Birisi Alman televizyonun çıkıp bu Türkler tavşan gibi çoğalıyor ki yapanlar da var. Böyle cahiller. Zaten bunların dinleri de şöyle, böyle. Biz bir an önce bunlardan kurtulmalıyız diyen birisi olsa biz buna muhtemelen Alman vatanseveri demeyiz. Biz buna muhtemelen neonazi deriz.
böyle rakamlara baktığı zaman İsviçre'de yani hırsızlığa kadar varan şeylerde Müslümanların suç işleme oranları çok düşük. Fakat korkunç bir Müslümanlara karşı ve gelen göçmenlere karşı yargı var.
Evet. Yeşilçam filmlerinde hep böyle bir siyah kadın figürü vardır. Böyle halayıktır, odalıktır.
Yani böyle bir insanın üniversitede hoca olmasından, böyle bir insanın üniversitede eğitim vermesinden, ders vermesinden utanıyorum. Yakın zamanda önemli bir Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Paris Saint-Germain'le Başakşehir arasında ve bu maç 20-23. Dakikasında durdu. Durmasının nedeni önemliydi, ilginçti ve Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir kırılma yarattı. Durma nedeni biliyorsun artık 3 tane hakem yok. Onun dışında da 4. hakem var.
Dördüncü hakem. Bir de VAR var meşhur.
Sonra var, evet, VAR odasındaki de var.
Orada da üç tane var.
Evet, o da bir yani ayrı bir tartışma konusu. Hem Türkiye'de hem dünyada ama 4. hakem, Romanya'dan gelen hakem, Başakşehir'in antrenör yardımcısına Webo, ki Webo Türkiye'de de çok iyi top oynayan, önemli bir oyuncu.
Epey bir takım dolaştı yani.
Webo'ya Negro diyor. Negro biliyorsun, negro ya da nigger İngilizce olarak geliyor. Ve bu Amerika'da kullanılmaya başlanan, siyahlarla ilgili kullanılmaya başlayan ve ırkçılığın çok önemli göstergelerinden biri. Ve bu nedenle maç duruyor. Orta hakem bunu tam anlayamadığı için yahut da kendisi de taraflı davrandığı için Webo'ya bütün ikazlarına rağmen bana negro dedi, negro dedi demesine rağmen atıyor Webo'yu. Fakat Başakşehir ben diyor bu ırkçılık yapılıyor diyor bizim antrenörümüze karşı. O yüzden çekileceğim deyip çekiliyor. Fakat o ara onun da altını çizmek lazım. Paris Saint-Germain'in çok önemli iki oyuncusu Neymar, Brezilya'dan gelen ve Fransa'nın en önemli oyuncularından. Onlar destek veriyorlar Başakşehir'e ve böyle bir Şampiyonlar Ligi'nde bir maçın ırkçılık temelinde durması olayı yaşanıyor. Başakşehir'e hak veriliyor.
Maç 24 saatte erteleniyor. Hakem ilginçtir. Rumence'de ya da bizim ülkemizde negro çok doğal bir, her zaman kullanırız diye. Esasında <laughs> yani
Aslında hani çok fark etmeden içselleştirdiği bir şeyden söz ediyor. Bu birçok yerde bu sorun yani ben öyle siyahlara ben negro derim hani ne var diyor.
evet yani evet. Yani esasında ırkçılığın ne kadar içselleştirildiği, ne kadar ciddi sorun olduğunu da açıklayan bir şey.
Evet.
Dördüncü hakemin bu doğal olarak bizim yani ülkemizde negro denir diye.
Dediğim gibi aslında ırkçılık, ayrımcılık, nefret söylemi, bunlar fobi dediğimiz şeyler. Bunlar hep birbirini besleyen, birbirine zincirleme reaksiyonla birbirini de çoğaltan şeyler gibi ve dünya negro lafı ya da siyah lafı arasındaki dönüşüm de bunun herhalde simgelerinden biri oldu bütün dünyada. Aslında benim bildiğim 1960'lara kadar yani siyahlar da kendilerine negro diyorlar. Sonra bu akım değişiyor. Onun nedeni ve bunun ırkçı bir sembol halinde şey yapılması ve protesto edilir hale gelmesi biraz da bu kelimenin kölelikle eşlenir hale olması ve aşağılayıcı, yargılayıcı bir kalıp sunması. Dolayısıyla o aşağılama, yargılayıcı bir kalıp olarak onu simgelemesi nedeniyle de o kelime değişiyor. Ama tabii böyle tonlarca ve şey var gündemimizde. Ben geçenlerde hani Türkiye'ye gelirsek geçenlerde bir Yılmaz Özdil'in bir yazısı vardı. Hoş bir yazı. Almanya'ya ilk gidişte Türkler tabii küçümseniyorlar. Hala da bir kısmı öyle de küçümseniyorlar. Ama onun sonunda bir süreç sonunda şu anda çok değerli o dönemden yetişen Alman toplumuna entegre olan ya da toplumun entegre ettiği çok değerli Türkler var. Bunlardan bir tanesi işte meşhur Covid-19'la ilgili aşıyı yapan, bulan insanlar ve hem kendi ülkelerine yani Almanya'ya hem dünyaya çok büyük katkıda bulunuyorlar. Hem de biz de buradan onlarla övünüyoruz ve gurur duyuyoruz ve çok önemli bir şey. Ama aynı zamanda bu iş, bu süreç tersine de işliyor. Sık sık Almanya'da Türkleri küçümseyen, işte bunlar tavşan gibi çoğalıyorlar, bunlar cahil, bunlar kültür ve İslamofobya ile eşlenmiş bir şekilde dini de eşlenen şiddet yanlısı diye Türkleri aşağılaştıran, düşmanlaştıran şeyler oluyor ve biz buradan şuna geleceğim.
Evet. Şiddet yanlısı gibi.
Yani dolayısıyla mesela şöyle bir şey düşünsen, Almanya'da bir televizyonda bunların söylendiğini düşünsen, birisi Alman televizyonun çıkıp bu Türkler tavşan gibi çoğalıyor ki yapanlar da var. Böyle cahiller. Zaten bunların dinleri de şöyle, böyle. Biz bir an önce bunlardan kurtulmalıyız diyen birisi olsa biz buna muhtemelen Alman vatanseveri demeyiz. Biz buna muhtemelen neonazi deriz ve bunu mümkün olduğu kadar bütün dünya ile birlikte yargılamaya, bunları azaltmaya çalışırız.
Bunu niye söylüyorum? Geçtiğimiz günlerde hani benim de ilgilendiğim işlerden biri olduğu için Fatih Altaylı televizyonda tam da Suriyeliler hakkında, Türkiye'de yaşayan Suriyeliler hakkında aynı şeyleri söylemiş. Yani Almanya'daki Türkler hakkında neonazilerin söylediği. Ve sonra Mülteciler Derneği falan da bu ırkçılıktır dediği zaman da hayır bu ırkçılık değil vatanseverliktir diye bir savunma yapmıştı. Tam işin kritik noktası burası. Yani vatanseverlik aslında o vatan toprakları içinde yaşayanların birbirine yakınlaşması, birbiriyle bütünleşmesi, uyum sağlaması, buradan zenginlikler çıkarılması. Vatanseverlik o topraklar içinde yaşayanların birbirleriyle düşmanlaştırılması asla değil.
Evet, yani bu çok önemli bir konu çünkü ırkçılık yahut da Almanya'da Türklere karşı yapılan ırkçılık, Türkiye'de işte son dönemlerde Suriyelilerle veyahut da farklı kesimlere karşı yapılan ırkçılık yahut da bu söylem ve bu söylemin ırkçı olduğunu anlamama durumu. Yani Başakşehir maçındaki Rumen hakemin söylediği gibi.
Yani normal zaten. Evet.
Burada esasında şu noktayla ben başlayayım diyorum. Burada esasında güzel oldu bunu getirmen çünkü ViBio örneği, Almanya'daki Türkler, Türkiye'deki Suriyeliler esasında bunu konuşurken bu tür sorunları, yani farklı olanla bir ilişkiyi nasıl kuracağız? Bizden farklı olana nasıl yaklaşacağız? Onunla ilişkimiz eşitlik temelinde mi olacak yoksa bir hiyerarşi temelinde mi olacak? Esasında bu son dönemlerde dünya çoğullaştıkça, hareketlendikçe, işte göç olayları olsun, başka türlü süreçlerin nedenleriyle onları başka bir yerde tartışırız. Fakat farklı olanıyla birlikte yaşama çok temel bir sorun oluyor. Ve bu sorunu çözme ve çözememede esasında bir taraftan ırkçılık, işte farklı olanı aşağılama, farklı olanı bir kalıba oturtup onu küçük görme, ırkçılık oluyor ama aynı zamanda bu ayrımcılık olarak da gidebiliyor.
Evet.
Müslümanlarla ya da farklı olanlarla ya da biraz sonra belki tartışabiliriz Roma örneğinde, yani evvelden Çingene denen şimdi Roma.
O galiba Başakşehir maçında bir kişi de bir Türk futbolcunun da ya bunlar Çingene dediğine dair ama kim olduğu tespit edilememiş.
Evet, evet, evet.
Öyle bir ses de duyulmuş.
Edilemedi. Evet, var çünkü.
O da o karşı cevabını vermiş yani.
Evet, bizde de var, Avrupa'da da var.
Evet.
Mesela biliyorsun Fransa'da büyük yangınlara kadar giden, Paris yanıyor gibi giden Roma ve bu insanlara karşı yapılan, yani farklı olanla mücadele. Burada buna benzer bir yapıda esasında şu anda Avrupa'da sayıları 25-30 milyonu bulan, esasında Türklere de, Almanya'daki Türklere karşı olan ön yargılar ya da bu ırkçı yapılarda hep onların Müslümanlığı, onların İslam'la olan ilişkisi, yani bir Avrupa İslam'ı şeyi var. Müslümanlar çünkü şu anda 25-30 milyona yakın Avrupa'da Yaşıyorlar ve bir işte o farklı olanı üretiyorlar. Bu son dönemlerde çok ciddi olarak ortaya çıkan Müslüman korkusu, İslam korkusunda. Ben de burada Almanya'dan İsviçre'ye gidelim. İsviçre'de iki tane çok önemli olay olmuştu. Bunlardan bir tanesi İsviçre'deki orada esasında demokrasi gibi gözüken kantonlar, yani mahallelerin kendi kararlarını vermeleri mahalleleriyle ilgili. Orada mesela camilerin minarelerinin çok uzun olduğu üzerine çok ciddi bir tartışma çıkmıştı ve bu tartışmanın esasında onlar kendi hakları olduğunu söylüyorlardı. Fakat büyük bir Müslüman korkusu, İslam korkusu ve ırkçılıktı yani o.
Evet.
Ona benzer esas ırkçılıkla birleştiği, biliyorsun İsviçre bayrağı bir kare gibidir. O karenin bir karikatür, yeni yılda yapılan bir karikatürde bir kısmı siyaha boyandı. Yani esasında işte Müslüman olmak çarşaflı olmaktır, çarşaf olmak siyahtır, siyah olmak suç işlemektir ve korkmamız lazım gibi bir şey oldu. Fakat o dönem ben onu çalışıyordum ve İsviçre'deki arkadaşlarımız ve Avrupa'da bunu çalışanlar, Tarık Mahmudi bunun çok önemli insanlarından biridir. Böyle rakamlara baktığı zaman İsviçre'de yani hırsızlığa kadar varan şeylerde Müslümanların suç işleme oranları çok düşük. Fakat korkunç bir Müslümanlara karşı ve gelen göçmenlere karşı yargı var.
Evet.
İslamofobiya bunların bir tanesi. Yani Müslüman ya da İslam korkusu olarak şey yapıyoruz.
Evet.
O yüzden ırkçılık, işte Almanya'daki Türkler, Türkiye'deki Suriyeliler gibi bu İslam korkusu, farklı olana karşı korku yaratmak. Fakat bu İsviçre'nin algısında çok önemli bir olumsuzluk yarattı. O yüzden ben de bir madde olarak ırkçılığa karşı mücadelede farklı olanla ilişkide onu dinlemek, gerçeklere bakmak önemli oluyor. Onu yapmazsak esasında belki de bugün Avrupa'nın en temel sorunlarından olan ırkçı partilerin, yeni sağ dediğimiz partilerin yükselip yahut da aktörlerin yahut da liderlerin yükselip Avrupa'yı içinden çıkılmaz bir kutuplaşmaya götürmesini söyleyebiliriz.
Yükselmesi. Onun bir parçası zaten şu yargılayıcı kalıp stereotipler deniyor ya, bunları bazen içselleştiriyoruz. Farkında olmadan içimize kültürel olarak transfer ediliyor kuşaklar ve içselleştiriyoruz ve böylece yargılayıcı kalıplar dini, etnik gruplar, dini gruplar, cinsel alanlar hepsinde böyle yargılayıcı kalıplar ve stereotipler oluşturuyoruz. İslam'la ilgili şimdi Batı'da mesela desen ki bir karikatüriste ya bir Müslüman karikatürü çiz bakalım desen, eminim ki şöyle bir karikatür çizecektir. Çünkü stereotip, yargılayıcı bir kalıp oturmuş kafasına. Tam senin dediğin gibi işte kafasına bir takke koyacaktır. Eline bir uzun etek, yani daha çok Arapların kullandığı bir uzun etek koyacaktır. Bir takunya koyacaktır. Eline bir tesbih verecektir ve pis bir surat koyacaktır, böyle ürkütücü ve bir sakal koyacaktır. Ve böyle bir kalıplaşmış tip yaratacaktır ve bu hakikaten bu tür kalıplaşmış tipler birçok yerde önemli. Bunu temizlemek, bu kalıplaşmış yargılayıcı kalıpları, daha doğrusu stereotipleri temizlemek, klişelerden kurtulmak çok önemli bir temizlik bu ırkçılık ve ayrımcılığın beslenememesi için ve bunu zaman zaman yapıyorlar. Mesela Walt Disney, sen de biliyorsun, Walt Disney eski filmlerindeki birçok şeyi değiştirmeye veya özür dilemeye başladı. İşte Peter Pan mesela onlardan biri. Kızılderili lafı çok geçtiği için ki düşünsene ben mesela Kızılderili diye bildim uzun zaman Amerikan yerlerini. Çünkü okuduğumuz çizgi romanlarda Kızılderili derisiyle ve rengiyle tanımlanırdı benim çizgi roman.
Hatta bir tane ekleyeyim mesela Walt Disney filmleri içinde çocukları olanlar hala seyrediyordur. Hatta iki tane de yeni film yapıldı. Orman Çocuğu, yani Jungle Book romanı ki Kipling diye çok önemli bir romancı tarafından yazılmıştır ama müzikleri müthiştir fakat müziklerinin liriklerine baktığın zaman oradaki maymunların "Ben senin gibi olmak istiyorum" şarkısı bir tarafta müthiş bir caz ve çok güzel bir şarkıdır fakat öbür taraftan da müthiş bir ırkçılıktır. Yani tamamıyla ben senin gibi olmak istiyorum. Yani o beyaz insana olan öykü gibi. Ha, evet, yani burada karikatürler, filmler şimdi evet onları değiştiriyorlar.
Onun sözlerini de değiştirdiler şimdi, evet. Türkiye'de de o bu çok fazla olan bir şey aslında gelen. Türkiye'de karikatür mesela eski Yeşilçam filmlerinde hep böyle bir siyah kadın figürü vardır. Böyle halayıktır, odalıktır. O prototip öyledir. Çok komik bir Türkçeyle konuşur. Yani hafif küçümsenecek bir şey. O bir prototip olarak durur ve bu böyle içimize şişleniyor. İşte bu yani bazen Alevilerle ilgili bu çok yapılıyor. Simgeler hatta böyle televizyonda işte hani gene kültürleri popüler seviyede kalmış insanlar bazen belki de hiç farkında bile olmadan işte Boşnaklar üzerinde söyleyen oldu, Aleviler üzerinde söyleyen oluyor ve bunlar yerleşmiş yargılayıcı kalıplar oluyor. Bir kere yapmamız gereken önemli bir şey bu insanları prototipleştiren ve küçümseyen ve aşağılayan hangi türden olursa olsun klişeleri hayatımızdan ve kültürümüzden çekip almak, temizleyebilmek önemli bir aşama olacak.
Bence de. Ve bunu biraz devam ettireyim Vural. Başka bir örnekle kendinizi bir genç kız olarak düşünün. Lisedesiniz, çalıştınız, başarılı oldunuz, üniversiteye kazandınız. Fakat üniversiteyi kendi ilinizde değil başka bir ildeki İyi bir üniversite, sizin de tercihiniz bir üniversitede okuyorsunuz. Orada yurtta kalıyorsunuz tabii evinizden çıktığınız için. Ve siz esasında hem başarılısınız hem de Türkiye için çok önemlisiniz. Çünkü Türkiye'nin de geleceği eğitimde yatıyor ve özellikle kız öğrencilerin eğitiminde yatıyor. Yani erkek ve kadın eşitliğinde eğitimin bir önemli unsur olduğunu biliyoruz. Fakat bundan 1-2 hafta önce kendisi Sakarya Üniversitesi'nde profesör olan birisi birden daha fazla şöyle bir şey söylüyor televizyonda. Üniversitelerimiz fuhuş yuvasıdır çünkü yurtlarda kalınıyor diye. Yani ben bunu bir örnek olarak getirmek, bu boyutu da yani fuhuş dendiği zaman esasında onun içinde ayrımcılık var, onun içinde ötekileştirme var, onun içinde ırkçılık var. Yani ırkçılığa kadar giden bir şey var. Çünkü o aynı şeyi farklı renkte birisi için de söyleyebilirdi, farklı kimlikte birisi için de söyleyebilirdi. Şimdi böyle olunca esasında karikatürler kadar, filmler kadar, popüler kültür kadar bu ahlaki ögeleri kullanmak da çok önemli oluyor.
Evet.
Şimdi ben mesela çok açık olarak söylüyorum. Yani böyle bir insanın üniversitede hoca olması, ben kendim bir üniversitede hocayım. Yani hayatım hocalıkla geçti. Farklı üniversitelerde çalıştım. Yani böyle bir insanın üniversitede hoca olmasından, böyle bir insanın üniversitede eğitim vermesinden, ders vermesinden utanıyorum. Onu söyleyeyim yani net olarak ve burada esasında çok net olarak daha yeni oldu ve çok da fazla bir şey yapılmadı.
Evet, evet.
Yani hükümetten de kendi üniversitesinde bir soruşturma açıldı ama ya çıkıp amasız böyle bir şey olmaz tam olarak denmedi. Mesela fuhuş diye geçti. Şimdi bizim fuhuş olarak gördüğümüz bir sürü şey esasında kadına karşı ayrımcılık, kadına karşı onu ötekileştirme, onu aşağılama ile ilgili kullanılan bir şey. Bu ırkçılık sadece ırk temelinde geçişmiyor. Yani bu şey sizin de verdiğin örneklerde ayrımcılıklı olması, ötekileştirilme olması, ahlakla birleşmesi, popüler kültür filmlerle birleşti.
Evet.
Yani farklı olanı siz bir şekilde aşağılıyorsunuz ve bir şekilde bir hiyerarşi yaratıyorsunuz. Bence bu örnek de önemliydi ve buna karşı net bir tavırın da alması gerektiğinin bir göstergesiydi.
Zaten tam dediğin gibi yani bunlar ırkçılık, ayrımcılık, nefret söylemi, bunlar hep birbirini besleyen şeyler ve birbirlerinin uzantısı olan şeyler. Tabii ben şimdi sen bir üniversite temsilcisi olarak bir şey söylemiyorum ama Türkiye'deki üniversite akademisyen hani tipi, kalitesi itibarıyla da hani çok sürpriz olmuyor bazen.
Değil.
Hani şu son yıllardaki veya son 10 yıl 10'daki durum açısından diyeyim ve şöyle düşün.
Evet, bence de değil.
Yani 8 milyon civarında galiba üniversite öğrencisi var. Aileleriyle düşündüğün zaman 20 milyon falan insan. 20 milyon insanı bir anda bir tartışmanın, yani çünkü benim kızım orada, öbürünün oğlu orada okuyor.
Evet. Evet, orada.
Yani bazıları şehir değiştiriyorlar ve bir 20 milyon insanı böyle bir kuşkunun içine, benim kızım ya da komşunun kızı falan gibi böyle bir alanın içerisine atmak gerçekten de çok rahatsız edici bir durum. Ama bunlar bazen oluyor. Buradan
Bir de bir parantez de açayım yani, kusura bakmazsan sözünü kesiyorum. Yani biraz evvel İsviçre örneğinde yani Müslüman korkusu, İslam korkusu adı bir eleştiri yaptık. Fakat bu da esasında tabii ki bence bunlar yani İslam'ı anlayan gerçek Müslümanlar değil diyeyim. Yani böyle bir şey olmaması lazım yani bu şeyde, ama aynı tür yine bir üniversite hocası, çünkü yani üniversite sürpriz değil diyorsun. Bir üniversite hocası bazı gazete yazarları, bazı kişiler için yani bunlar öldüğü zaman cenaze namazı kılınmasın diyebildiler yani Türkiye'de. O yüzden de yani İslam korkusu diye konuşurken kendi ülkemizde de yapılanları bu fuhuş olarak cenaze namazı kılması, bunlar da belli o ideolojiden gelen, o kimlikten gelen insanlar. Bunu da vurgulamak lazım.
bunu başka bir programda daha derin belki tartışılması gereken bir şey.
Evet, bence de. Evet. Bence de.
İdeoloji ile din arasındaki ilişki belki karmaşık bir ilişki.
Evet, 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 evet.
Oradan hani devam edeceğim şey bu ayrımcılık kadın konusunda, başka gruplar arasında birçok yerde sürüyor ve içselleştirilmiş olarak sürüyoruz. Burada mesela başka bir alana geçeyim. Bizde ViBio'da da program yapmıştı İsmail Gemici ile Engelsiz Hayat diye. Ve İsmail tekerlekli sandalyesiyle Bağdat Caddesi, ki Bağdat Caddesi hani daha ne denir, duyarlı olduğu veya gelir veya eğitim olarak daha statüde olduğu söylenir bir yerlerde.
Evet, daha orta üst sınıfı, evet.
Oradaki mağazalara girmeye çalıştı tekerlek sandalyesiyle. Çok büyük bölümüne giremedi. Girdiğinde zaten soyunma kabinine falan giremedi. Dolayısıyla orada bir grup, toplumun bir grubu ve bir kesimi, engelli diyebileceğimiz kesim hayatın dışına atılmış durumda ve bu normalleştirilmiş oradaki mağazalar, restoranlar, ne dersen de bir sürüsü açısından. Alışveriş merkezine gitti, sinemaya girmeye çalıştı. Sinemaya girmesi imkansız. Oradaki çocuk yardım etmek için diyor ki kucağımıza alıp taşıyalım seni. Çok aşağılayıcı bir davranış. Bu iş hayatında aynı şey geçerli. Yani iş hayatında da işin bütün yapısı içerisinde bazı tür insanları dışlayıcı, kapsamayan onları dışarıda bırakan bir kültürle mücadele etmek gerekiyor. Bu engelliler de bunlardan biri. Bu ister hani tekerlekli sandalye, omurilik felçlisi engel olsun, ister görme olsun, ister başka bir etnik grup olsun, ister şey grup olsun. Bu ayrımcılıkları da Günlük hayatımızın dışına almak ve kapsayıcı olmak çok önemli. Amerika'da sanıyorum bazen CV'lerde yaş yazılmıyor artık. Çünkü orada da başka bir ayrımcılık başlamaya başlıyor ve bazı tür insan, bazı yaştaki insanları dışarı atıyorsun. Baştan itibaren yetkinlikleri ne olursa olsun. Dolayısıyla iş hayatında da genel hayatta da daha kapsayıcı olmak, ayrımcı olmaya, dışta bırakmaya göre çok daha huzur verici, çok daha uyum sağlayıcı ve zenginlik sağlayıcı bir şey. Ama bunları günlük hayatımızda temizleyebilmemiz çok önemli. Sıraya girdiğin zaman bir markette önde bir işte Down sendromlu bir çocuk biraz daha oyalanıyorsa veya bu tür bir şey, arkadan hop hızlı olalım diye bağırmak da aslında aynı şeyin bir türü. Ama biz bunları bazılarımız içselleştirdik ve bunu kültürel olarak bir sonraki kuşağa da transfer etme riskimiz oluyor. O yüzden çok daha duyarlı olup daha kapsayıcı olmayı ve hayatın her alanında bu kapsayıcı farklılıkları dışlayıcı değil, içeriye alıcı bir zenginlik olarak görmemiz gerekiyor.
Tabii bu kapsayıcılık kadar senin söylediğin gibi yani önde olan birisiyle olan ilişkimizde, bir sırada ya da bir sinema salonunu örgütlü yapılandığımızda ya da kendi iş alanlarımızı yapılandığımızda bu farklı olanlara içerecek şekilde düşünmek çok önemli. Buna ek olarak bunu düşünürken hep böyle yani kötü haberler, iyi haberler vardı. Yani kötü referanslarla konuştuk. Hani iyi olan bu son dönem Amerika'daki başkanlık seçiminde Trump'ın da kaybetmesine neden olabilecek bir şeylerden bir tanesi beyaz polisin siyah birisini öldürmesi, George Floyd olayı ve onun nefes alamıyorumun slogan olması. Fakat George Floyd'un nefes alamıyorumun slogan olmasından sonra Amerika'da gelişen olaylar, hatta Avrupa'ya, dünyaya yayılmasında gelişen olaylara baktığımız zaman sadece siyahların değil, beyazların da, işte sadece erkeklerin değil, kadınların da, sadece şu kimlikte olanların değil, bu kimlikte olanların da katıldığını gördük. Ve bu çok önemli oldu ve esaslı bir etki yarattı. O yüzden evet, devletin nasıl, hükümetin nasıl davrandığı çok önemli. Günlük yaşamın nasıl örgütlendiği, iş yaşamının nasıl örgütlendiği çok önemli. Senin söylediğin gibi kapsayıcılık çok önemli ama mücadele de çok önemli. Sivil toplum olarak sokaklarda bu ırkçılığa karşı, Webo olayında mesela Neymar'ın ve Mbappé'nin destek vermesi Paris Saint-Germain'in Başakşehir'e çok önemli. O yüzden bence kapsayıcılık ve bunu her gün bununla mücadeleyi ön plana çıkarmamız lazım. Bu ciddi gitmeyen bir sorun. O yüzden de hayatın her alanında mücadele ederek ama senin söylediğin gibi birlikte yaşamanın, farklılıklarla birlikte olmanın daha olumlu, daha uyumlu bir yaşamı yarattığını da bilincince işte buna karşı mücadele edelim derim ben.